Merhaba sevgili öğretmen adayı arkadaşlar, ben Öztuna Norman. Bugün yine bir e, hatıramla karşınızdayım efendim. İçinden küçük bir mesajı size aktarmaya çalışacağım. Her zaman olduğu gibi Selin'i yakaladım, onu anlatıyorum. Her şey yolunda mı Selin'ciğim?
Yolunda hocam. Sizin için yolunda mı her şey?
Olsun diye uğraşıyoruz işte yani. Her şey, her yer güzelleşsin diye konuşuyoruz zaten. E şimdi benim bir enteresan bir anım var, bir onu paylaşayım istersen önce. E, benim bir arkadaşım, e, kardeşi köyde yaşıyor. Arkadaşım da bir mühendis. Bu Facebook'un falan daha yeni yeni çıktığı dönemleri bir hatırlayın. Ee, o zamanlar hani herkes herkesin sayfasına girebiliyor, arkadaşlık gönderiyor falan. Şimdiki gibi değil, istek göndereyim sonra bakayım durumu yok. Bir gün o mühendis arkadaşımın kardeşi telefon açıyor. Abi diyor, başım büyük belada, bana yardımcı ol. Hayırdır, ne oldu diyor. Ya diyor, ben diyor Facebook'ta dolaşırken orada diyor bir diyor kadının diyor fotoğrafını gördüm. Altına beğendim. Beğene bastım. Daha basar basmaz herhalde diyor ya kocası ya abisi ya babası gördü. Hemen bana beğenmekten vazgeç dedi diyor. Abisi de <laughs> tabii gülmekten doğru düzgün bir cevap veremiyor ama hikaye şu. Yani biliyorsun o dönemde hani basar basmaz beğenmekten vazgeç diyor ama ya bir teknoloji kullanıyorsun da be arkadaşım, bunun da nasıl olduğunu bir önce bir sor, öğren değil mi? Bunu doğru kullanmak lazım yani. Neyse o dayak yiyeceğinden korkmuş. Bundan nasıl kurtulacağını söylemiş. İşte yirmi dakikanın sonunda abisi de biraz işletmiş, demiş ben bir araştırayım. Bakayım bu babası mıymış, abisi miymiş diye. Sonra demiş ki o beğen tuşuna bir daha basarsan beğenmekten vazgeçe adam affedecek seni demiş. O da gitmiş basınca tabii tekrar beğen ortaya çıkıyor ve olaydan kurtulmuş. O gün bugündür kimsenin resmini, fotoğrafını beğenmiyor. Şimdi biz tabii yeni nesil öğretmenler, yeni nesil öğretmenlik diye bir şey yoktur da yeni neslin öğretmenleri, bu çağın öğretmenleri, bu çağda öğretmen olacak arkadaşlar. Doğal olarak teknolojiye daha yakınlar. Yani bizim kuşağımızdaki arkadaşlarla aynı seviyede olmamız mümkün değil. Efendim akşam bir PowerPoint sunu hazırlayayım, dersi öyle anlatayım dediğimde bir öğretmen arkadaş bunu yapabilir. Çünkü zaten bununla büyüdüler. Ama bizim zamanımızda yani bana gelip de birisi ya bir PowerPoint sunu hazırlar mısın? Allah'ım önce onu mu yazayım, karakteri nereye koyayım, eyvah üstteki kutucuk kaydı. Bizim için bunlar zor işler. Ee, bilgi paylaşımını yapmak, işte ortak hesap açmak, ortak grup kurmak, işte belli platformlardan, oralardan öğrenci ödev yönlendirmek, ödev takiplerini yapmak, sayfalara yükletmek vesaire. Ee, teknolojiyi kullanmak zorundayız. Teknolojinin zaten içindeyiz ama teknolojinin doğru taraflarını, iyi taraflarını hem çocuklara göstermek zorundayız hem de onlara bu tür uygulamaları anlatmak zorundayız. Yani bir sunum nasıl hazırlanır, bir araştırma nasıl yapılır? Biz gerçekten ülkece mesela herhalde bu işte ara, şey Google gibi sayfalarda bir şey arayacağımız zaman gerçekten nitelikli okur yazar olmadığımız için yukarıdaki bir reklama bakıyoruz ama alttakinde ne diyor, o doğru haber midir?
Bir takım haberler çıkıyorsa bunun doğrusu nasıl araştırılır bir türlü bulamıyoruz. Ne okuyorsak onu kabul ediyoruz. Zaten okumayı bırakmış bir toplumuz. Hiç olmazsa öğretmenlerimiz kendilerini teknolojik anlamda gerçekten şu anki teknolojiyi uygulamak değil, bir sonraki teknolojiye ayak uyduracak şekilde eğitim teknolojileri açısından kendilerini şimdiden yetiştirmeleri lazım. Dünyada ne oluyor buna bakmaları lazım. Efendim üç boyut üç D anlatımlar gelecekse onların bir tane C D'sinin edinilip nasıl gösterildiğinin bulunması lazım. Yani hep bir sonrakine hazır olmalıyız. Öğretmenlik bugünü anlatmak değil. Öğretmenlik bilgi kazandırmak, pratik vermek, bilgiyi aktar, geçmiş bilgiyi aktarmak ama çocukları geleceğe hazırlamak. E madem geleceğe hazırlamaksa geleceğin teknolojisini de hazırlamamız, onları çocuklara adapte etmemiz lazım. Ama Allah aşkına işin doğru tarafını göstermeliyiz. Yani bu teknolojiyi nasıl kullanacak çocuklar? Araştırma ödevlerini nasıl yapacaklar? Hangi sayfalara bakabilirler? Buldukları faydalı fa- sayfaları çocuklarla paylaşmalılar, velilerle paylaşmalılar. Madem böyle ağlar kuruluyor, bu ağların içerisinden doğru bilginin paylaşıldığı platformların tespit edilip onların yönlendirilmesi varsa bir takım anketler, o anketlere velilerin, çocukların yönlendirilmesi gibi bir şekilde çocuklarımızı teknolojiyle doğru kullanımın anlamında entegrasyonunu sağlamak bize düşüyor. Biz zaten hızlı hızlı bu işi yapıyoruz. Çocuklar da kendi kendine öğreniyorlar. Saldım çayıra, Mevlam kayıra olacak bir konu değil bu. Riskleri de çok büyük çünkü. O yüzden hem teknolojik olarak kendimizi geliştirmeliyiz. Hem geleceğin eğitim teknolojileri açısından proje yapmalıyız. Hem de yeni nesli internet kullanımı ve teknoloji kullanımında doğru aktarmalıyız. İnşallah bunları yapabiliriz. Unutmayalım. Teknoloji önemli ama yerinde. <laughs> Her, her zaman değil. Hoşça kalın.